Hocam ben bir hafta 3 kere üst üste rüyamda öldüğümü gördüm. Böyle dehşetle yataktan kalktım, çok korkuyorum, ne yapacağım falan dedi. Her gece aynı rüyayı görüyorum dedi. Çok korkuyorum. Sanal bahistir vesaire, onların hepsini bıraktı. Cenab-ı Hak da onun malına bir bereket verdi, borçlarını ödedi, ailesiyle arası düzde, mahşerde, haşirde, sıratta ne yapacaktı? Allah'a nasıl hesap verecekti? Namazsız, niyazsız, isyanla geçmiş bir insanların günahlarını toplasanız bütün o günahlar Allah'ın rahmet denizinde bir damla etmez. İşte bu kardeşimiz de buna iman etti. Açtı ellerini, tövbe etti. Ben inanıyorum ki Allah onu affetti. Affetti ki dergahına davet etti. Ona kendi kelamını, tesadüf yok ki kainatta tesadüfe tesadüf edilmiyor. Ne onun o rüyayı görmesi tesadüf, ne bu videonun senin karşısına çıkması tesadüf. Allah'ın bunda bir muradı var. Kardeşlerim, 2 gün önce beni çok üzen bir haber aldım. 2 senedir ilgilendiğim 21 yaşında genç bir kardeşim vardı. Boğularak vefat etti. Gerçekten bu habere çok üzüldüm. Sonra o kardeşimizin ruhuna rahmet yağsın vesilesiyle, ona bir Fatiha okunmasına vesile olsun niyetiyle şu videoyu paylaşmak istedim sizinle ve o kardeşimizin hidayet öyküsünü size anlatmak istedim. O kardeşimizle 2 yıl içerisinde o kadar ibretli şeyler yaşadık ki bunların anlatabildiğim kadar kısmını, yani bir kısmını sizinle paylaşmak istedim ki hem ibrete vesile olsun, hem bu kardeşimizle aynı durumda olanlara da bir ümit ışığı olsun niyetiyle sizinle bazı manaları paylaşmak istedim. Tabii içinde bulunduğumuz ortam, çekim şartları çok uygun değil. Bir taraftan yağmur yağdırılıyor. Bilmiyorum sesim de net geliyor ama sizinle bunu paylaşmak istedim. Nasıl şu an buraya rahmet yağdırılıyorsa bu anlattıklarımız vesilesiyle de o kardeşimize bir Fatiha okunsun, onunla ruhuna rahmet yağsın vesilesiyle anlatacağım size. 2 yıl önce bu kardeşimiz İnstagram üzerinden bize ulaşmıştı. Arkadaşlarımız da benim numaramı vermişlerdi. Önce WhatsApp üzerinde bu kardeşimiz bize yazdı. Daha sonrasında da telefonla görüştük. Biz bu kardeşimizle tanıştığımızda mesela anlaşılsın diye bunları anlatacağım. Böyle sanal kumar alışkanlığı vardı maalesef. İçki alışkanlığı vardı maalesef. Bundan kaynaklı ailevi sorunları vardı. Tabii ki namazdan, niyazdan, ibadetten çok çok uzaktı. Böyle iç dünyasında da çok fazla fırtınalar vardı. Önce WhatsApp'tan bazı sorular sordu bana. O sorulara cevap verdim. Daha sonrasında telefonla böyle görüşmeye başladık. Yüz yüze görüşme fırsatımız olmadı bir yıl boyunca. Hep böyle telefonda görüştük. Bir yılın sonunda böyle telefonda konuşurken beni bir gece vakti aradı bir gece. Saat 3 müydü, 3.30 muydu tam hatırlamıyorum şimdi. Böyle ısrarla çaldırdı. Gece açtım telefonu, baktım böyle maalesef çok aklı başında değil. Yani içki kullanmış maalesef. Bana işte ben çok kötü durumdayım, benim sonum ne olacak, böyle bir sürü şey söyledi. Ben de kendisini o saat olmasına rağmen teselli etmeye çalıştım. Bu gidişin doğru olmadığını anlatmaya çalıştım. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine uyması gerektiğini işte gece 3.30'da dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Telefonu kapatırken bana bir şey söyledi. Dedi ki hocam Allah senden razı olsun. Ben gece 3'te kimi arasam böyle dedi telefonu açmaz, benimle ilgilenmez. Ben de ona dedim ki sen beni gece 3'te bir kere ararsın açarım. 2 kere, 3 kere, 4 kere ararsın açarım ama 5'te 6'da artık gece bu saatte bu telefonu açmam. Ama dedim bak sen her sabah namazında kalktığında bütün kainatı yaratan, zerreden şemse kadar, ezelden ebede kadar bütün kainat hükmü geçen, ol deyince çiçek, ol deyince cennet olan Rabbinin dergahına gitsen o seni dinler. Dertlerini ona anlatsan o senin dertlerine derman yaratır. Benim gibi fanilerden medet beklemek yerine sabah namazında gitsen onun dergahını, dertlerini anlatsan Allah sana ne kapılar açar dedim. Bu kardeşimiz böyle tamam hocam dedi, telefonu kapattı. Daha sonrasında aradan bir hafta geçti. Bir haftanın sonrasında bu kardeşimiz beni tekrar aradı. Tabii o ara yazışıyoruz, bir şeyler soruyor vesaire. Telefonda bana şunu söyledi. Hocam ben bir hafta 3 kere üst üste rüyamda öldüğümü gördüm. Böyle dehşetle yataktan kalktım, çok korkuyorum, ne yapacağım falan dedi. Her gece aynı rüyayı görüyorum dedi. Çok korkuyorum dedi. Ben dedim ki bak o rüyalarda Cenab-ı Hak seni kendisine çağırıyor, kendisine davet ediyor. Neticede öleceğiz. İlla rüya görmemize gerek yok. 1 sene, 5 sene, 10 sene, en fazla 50 sene, 100 sene sonra bu dünyada yokuz. O rüyalar bir mesaj yüklü. Dedim o rüyalardaki mesajı almaya bak. Allah seni huzuruna davet ediyor dedim. O kardeşimiz biraz muhabbet ettikten sonra bakın o gün namaza başladı. Aynı gün. Sonra içkiden bir müddet sonra kurtuldu, yani şöyle 1-2 hafta geçti, ondan da kurtuldu. O sanal bahistir vesaire onların hepsini bıraktı. Cenab-ı Hak da onun malına bir bereket verdi, borçlarını ödedi, ailesiyle arası düzeldi. Bir yıldır bu kardeşimiz hiç aksatmadan 5 vakit namazlarını kılıyordu. Kaza namazlarını kılıyordu. İşte ben bazı arkadaşlarımla tanıştırmıştım Antalya'da. Sohbetlere gidip geliyordu. Kitap okumaya başlamıştı. Kuran okumaya başlamıştı. Eski günahlarına tövbe etti. Cenab-ı Hak'tan af diledi. Bakın bu kardeşimiz namaza başladı ya 6 ay. Son 6 ayında da teheccüd bile kaçırmadı. Öyle bir hale geldi. Hocam namazımdan, ibadetimden lezzet alıyorum. Allah beni dergahına kabul ediyor ya, bu bana yeter diye Kuran öğrendi, Kuran okudu, sohbetlere gitti, ilim tahsil etti, namazlarını kıldı. Ve işte söylediğim gibi 2 gün önce de sanki o rüyasında verilen haber tahakkuk etti ve 21 yaşında denizde boğularak bu kardeşimiz vefat etti. Boğulanlar da manevi şehit hükmündedir. Bence manevi de şehit oldu. Mekanı cennet olsun. Şimdi bu videoyu izleyen kardeşlerim şunu tefekkür etsinler. Bu genç kardeşimiz gençliğine güvenseydi, gaflet ve sefahate atılsaydı, ölüm de tam o gafletin içerisinde onu çepeçevre sarıp yakalasaydı, şu an ne yapacaktı? Kabirde, mahşerde, haşirde, sıratta ne yapacaktı? Allah'a nasıl hesap verecekti? Namazsız, niyazsız, isyanla geçmiş bir ömürde Allah'a nasıl hesap verecekti? Bütün kardeşlerimiz bunu kendilerine sorsunlar. Bu halde olanlar, namazdan uzak olanlar, Allah korusun şeytanın kendisine fısıldadıklarını yapanlar bunu bir tefekkür etsinler. Bu kardeşimiz tövbe etmeseydi, namazına dönmeseydi, Allah'ın dergahına dönmeseydi, onu razı etmeye çalışmasaydı Yine 2 gün önce ölecek miydi? Evet, ecel birdir, tagayyür etmez, değişmez. Cenab-ı Hak onun ölümünü orada takdir etmişti. Peki söylediğim gibi eğer tövbe etmeseydi ne yapacaktı? O kardeşimiz tövbe etti, namazlarını kıldı ve tertemiz gitti. Bakın hiçbirimizin günahı Allah'ın rahmetinden büyük değil. Rabbimiz ayet-i kerimede ey kendi nefislerine zulmetmekte ileri giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. O bütün günahları bağışlayandır diye buyuruyor. Bütün insanların günahlarını toplasanız bütün o günahlar Allah'ın rahmet denizinde bir damla etmez. İşte bu kardeşimiz de buna iman etti. Açtı ellerini, tövbe etti. Ben inanıyorum ki Allah onu affetti. Affetti ki dergahına davet etti. Ona kendi kelamını öğretti. Ona sohbetler nasip etti. Ona güzel arkadaşlar nasip etti. Ona bereket nasip etti. Sonra da o sevdiği kulunu yanına aldı kardeşlerim. Rabbim hepimize böyle bir son nasip etsin. Bakın siz de bu haldeyseniz ya da çevrenizde bu halde olan insanlar varsa unutmayın. Allah'ın rahmeti hepimizin günahından büyük. Tövbe edin, af isteyin, onun dergahına dönün kardeşlerim. Yoksa bütün dünyanın sultanı da olsanız bir kıymeti var mı? Bu kardeşimiz bütün dünyanın lezzetini alsaydı, öyle yaşamaya devam etseydi, 300 sene de yaşasaydı sonunda ne olacaktı? Hesap veremeyeceği bir hayatın ağır yüküyle Allah'ın huzuruna ve dergahına çıkacaktı kardeşlerim. Bunu tefekkür edin. Namazsız geçen bir hayat, ibadetsiz geçen bir hayat, isyanla geçen bir hayat, israf edilmiş bir hayattır. Bir damla suyu yere döktüğünüzde Allah bunun hesabını soracak. Bunu hepimiz biliyoruz. Vicdanen de biliyoruz. Bir çocuğumuz herhangi bir şey israf etse nasıl ona kızıyoruz değil mi kalbimizden? Yani onu yapmaması gerektiğini hissediyoruz değil mi? Ya koca bir ömrü biz israf ettiğimizde işte onun da hesabı var. Vicdanımız bunu bize söylüyor. Yani nasıl çocuk bir bardak suyu döktüğünde senin ona hissiyatın ya keşke dökmeseydi oluyor ya. İşte insan hayatını israf ettiğinde de vicdanı ona bunu hissettiriyor ki ya koca bir hayatı israf ediyorsun. Bunu yapma. Dediğim gibi namazsız bir hayat israf edilmiş bir hayattır. İbadetsiz bir hayat israf edilmiş bir hayattır. Allah'ın rızasını tahsil etmeden geçen bir hayat israf edilmiş ve asla hesabı verilemeyecek bir hayattır. Bunu düşünün ve ümitsiz olmayın. Gidin Allah'ın dergahına. Allah'ım ben asiyim, acizim, gafilim, cahilim, alilim, zelilim, musiyim ve musinim ve seyidinden kaçmış bir köleyim. Dergahına geldim Allah'ım. Af istiyorum. Beni affeyle Allah'ım. Bakın Hazreti Vahşi diyoruz değil mi? Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza'yı öldürmüştü. Kalbini sökmüştü. Ama tövbe etti. Allah onu affetti ve sahabe oldu. Bakın Hz Ömer kızını diri diri gömerken Döndü, Hazreti Ömer oldu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer benden sonra bir peygamber gelseydi o Ömer olurdu diye buyurdu. Siz yeter ki tövbe edin. Allah size ne kapılar açar. Siz yeter ki Allah'ın dergahına gidin. Siz yeter ki gidin secdeye. Allah'ım dergahına geldim, beni affettiğin, beni mağfiret ettiğin. Allah size çok büyük kapılar açar. İşte örneği nerede? Bu kardeşimizde. Bakın bir yıl içerisinde tertemiz oldu. Tertemiz gitti. Kaza namazlarının hepsini kılamadı belki ama kılma niyeti vardı ya, inanıyorum ki Allah ona niyetine göre muamele edecek. Bütün ömrünü namazla geçirmiş gibi muamele edecek. Niyeti ilim tahsil etmekti, belki edecek ömrü bulamadı. Allah ona etmiş gibi muamele edecek. Çünkü ene hüsnü zannı abdi bi. Rabbimiz buyuruyor ki ben kulumun hüsnü zannı üzereyim. O bana nasıl bakarsa ben ona öyle muamele ederim. Kardeşlerim siz de şeytanın vesveselerine aldırmayın. Şeytanın ayak izlerini takip etmeyin. Hemen şimdi, hemen bu videoyu kapatmadan açın ellerinizi, Allah'ım af istiyorum, mağfiret istiyorum deyin. Namazınız yoksa kılmaya başlayın. Kaza namazınız varsa onları kılmaya başlayın. Kötü bir alışkanlığınız varsa ondan kurtulmaya çalışın. Bütün kötü alışkanlıklar bataklık gibidir. İçine girdikçe çıkamazsınız. Ruhen azap çekersiniz, kalben azap çekersiniz, vicdanen azap çekersiniz. Bütün o azaplardan kurtulmak için hemen şimdi, çünkü Peygamberimiz ne buyuruyor? Erteleyenler helak olmuştur. Ertelemeden hemen şimdi o kardeşimiz gibi o rüyanın peşine hemen kalktı ya, hemen tövbe etti, Allah onu affetti, Allah ona kapılar açtı ya, o rüya gördü, sen de bu videoyu gördün. O rüya gördü, tövbe etti, sen de bu videoyu gör ve aç ellerini, af istiyorum Allah'ım de. Kainatta tesadüf yok ki, kainatta tesadüfe tesadüf edilmiyor. Ne onun o rüyayı görmesi tesadüf, ne bu videonun senin karşısına çıkması tesadüf. Allah'ın bunda bir muradı var. Tövbe et, istiğfar et ve kendini secdeye at, Allah'ın dergahına git. Tıpkı bu kardeşimiz gibi af iste, tertemiz ol ve Allah'ın huzuruna, Allah'ın dergahına hesabı verilebilecek bir hayatla çık. Son olarak kardeşlerim sizden ricam bu vefat eden kardeşimize birer Fatiha okuyalım. Çünkü bu videoyu onun vesilesiyle çektik. Bakın şu an rahmet yağdırılıyor ya, o Fatihalar onun ruhuna da rahmet olsun. Bu video vesilesiyle biz de kendimizi bir hesaba çekelim. Kötü alışkanlıklardan kurtulmaya çalışalım. İbadetimize, ubudiyetimize dikkat edelim. Bu vesileyle Rabbim bizim üzerimize de rahmet yağdırsın, şifa yağdırsın, bereket yağdırsın, huzur yağdırsın. Rabbim evlatlarımıza, ahbaplarımıza, akaribimize, çevremize ve bize namaz, niyaz, ubudiyet ve takva nasip etsin. Rabbim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine ittiba edebilmeyi hepimize nasip etsin. Rabbim hepimizi razı olduğu kullar zümresine ilhak eylesin kardeşlerim.